Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Bakın yüksek kullanıcılı, daha doğrusu yüksek takipçili aboneler tarafından, aboneli hesaplar tarafından daha doğrusu takip ediliyoruz. Daha bugün benim öğlenleyin çektiğim ve yayınladığım videolar var. Bu videolarda şöyle ibareler vardı. Hani tahvil videosuna bas bas paraları Leyla'ya veya bizim şu Mehmet Şimşek'in açıklamaları üstünde yaptığım yorumlarda şu bir yıllık ekonomi toparlanacak mı tarzında onda da ikinci tweette esintiler görüyorum. Veya benim atıştığım bir arkadaş daha vardı. Hani şu Amerika piyasasını yorumlayan. Benden yine ben video çektikçe bir iki hafta sonra falan kendisi de şu VIX endeksinde teminatlandırmayı göstermişti. Kendi katıl üyelerine. Ya kardeşim, yani sen VIX endeksini nereden bileceksin ki? Gidiyorsun teminatlandırmasıyla uğraştırmaya çalışıyorsun. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Yarın bir gün tahvil videosu da çeker misiniz? Hı? Tahvil videosu da çeker misiniz? Ben size söyleyeyim mi? Çekemezsiniz. Çünkü tahvil size karışık gelir. <laughs> Tahvil yatırımı vesaire, neyin nereden fiyatlandığını falan, öyle kolay değildir o işler. Anlatabiliyor muyum sizlere? O sebepten dolayı da yani tutup da televizyonda o hem tasarruf anlatıp da hem de gidip yalı dairesinde, daha doğrusu bir yalıda, daire bile değil, yalıda röportaj yapıp insanlara yalı üzerinden önünden gemiler geçerken tasarruf hikayeleri uydurmayın. Ve orada da şunu söylemeyin. Bizim dakikamız 100 lira, 200 lira bize iletişime geçmek için. Bakın dakika diyorum ha. Şimdi ben burada bir 200 liralık, 350 liralık katıl butonu açtım diye baktım. Ya bu katılı açtığımdan beri 50 kişi çıkmış. Ama onlar da yorumlara bakıyorum. Adam diyor dakikamız 100 lira, 200 lira diyor. Ardından hemen dayamışlar. Ya adamın hakkı bu. Adam şöyle yapıyor. Adam ne yapıyor? Adam dedesinin bilmem nesinin hikayesini anlatıyor. <laughs> Ne yapıyor? Yani biz burada açıkçası hikaye mi anlatıyoruz sizlere? Neyse arkadaşlar, ben bunu göstermek istedim sizlere. Artık değerlendirmeyi siz kendi vicdanınızda yaparsınız. O arkadaşlara da hani bir son söz söyleyecek olursam, bakın enstrüman piyasası tehlikelidir. Kendi bilmediğiniz enstrümanlara kendi kullanıcılarınıza anlatmayın. Çünkü nereden giriyorsunuz, ne şartla ne koşulda giriyorsunuz. Bunları dediğim gibi bilmiyorsunuz. Sizi dinliyorum, dinlediğim için söylüyorum. O kapasite yok. Bak o kapasiteden kastım hakaret anlamında demiyorum. O bilgi yok. Sizin de anlattığınız bazı konularda benim kapasitem yoktur size göre. Ama işin enstrüman kısmındaki yatırım olayı daha farklıdır. Yarın bir gün insanlar iki tane ters işlem açtırırsınız gaza getirip Vicdanından kurtulamazsınız. Öyle insanları engelleyerek de kapının dışında bırakamazsınız ona göre. Artık ne olacağını siz daha iyi anlamışsınızdır. Hadi hoşça kalın.